Diyarbakır ilinde toplam sulanabilir alanımız dört yüz yirmi bir bin hektar. Biz D S İ olarak iki bin yirmi iki Diyarbakır ilinde ana iki tane projemiz bulunmaktadır. Kral Kızı Dicle projemiz ve Silvan projemiz. Kral Kızı Dicle projemiz toplam yüz on beş bin hektar alan sulayacak bir projemiz. Burada iki bin yirmi iki yılının başına kadar biz yirmi bin hektarı sulamayı açmıştık. iki bin yirmi iki yılının başında altı bin hektarı daha sulamayı açarak Kral Kızı Dicle sulamasında biz yirmi altı bin hektar sulamayı açmış bulunuyoruz. Diyarbakır e, Kral Kızı Dicle sulamasının bu yılki önemli bir özelliği de ilk defa Kral Kızı sulamasından Çınar ve Bismil ilçelerindeki arazileri sulamaya açmış bulunuyoruz. Kral Kızı Dicle ana kanalının toplam uzunluğu iki yüz yirmi kilometre, iki bin yirmi iki yılında yüz seksen dokuzuncu kilometreye kadar suyu iletmiş bulunuyoruz. Kalan yaklaşık otuz kilometrelik kısmı da inşallah iki bin yirmi ikinin yılı, iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar suyu taşıyarak ana kanalın tamamına su vermiş olacağız.
Diyarbakır ilinde toplam dört yüz yirmi bir bin hektar sulanabilir arazimiz bulunmakta. D S İ olarak iki bin yirmi iki yılı sulama sezonu başına kadar biz yetmiş iki bin hektar alanı sulamaya açmış bulunuyoruz. yüz bin hektarlık alanda da inşaat faaliyetlerimiz devam ediyor. İnşallah bu yüz bin hektarlık alanı da iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar tamamlayarak Diyarbakır çiftçilerimizin hizmetine sunacağız. Tarım Orman Bakanımız ve D S İ Genel Müdürümüzün su verilebilecek her yere su verin talimatına istinaden gerek iki bin yirmi bir yılında gerek iki bin yirmi iki yılında su verilebilecek bütün kanallarımıza su vererek üreticimizin yanında olduk. Üreticilerimizin yanındayız, sahadayız. Çiftçilerimizin sulu tarımını rahatlıkla yapabilmeleri için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Yaklaşık kırk bin hektarlık kısmını biz iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar inşallah çiftçilerimizin hizmetine
Şu an yapılacak bu proje neticesinde Diyarbakır'ın ekonomik olarak sulanabilir arazinin tamamı sulamaya açılmış olacak. Bu da tarım alanımızın yüzde altmış beşine tekabül ediyor. Dolayısıyla biz iklime dayalı tarımdan kontrollü tarıma geçeceğiz sulamayla birlikte ve risklerimiz ortadan kalkacak. Yani bununla beraber bu sulama sistemlerin tamamlanmasıyla çiftçinin elde ettiği üründeki gelir artışı üç katıyla on beş katı arasında ürettiği ürünün çeşidine göre değişikliklere sebep olacak. Aynı hububat tarımında bile dediğimiz zaman yüzde kırkın üzerinde verime bir artışı var. Onun dışındaki endüstri ve diğer bitkilere geçtiğimiz zaman sebzeye özellikle örtü altı ürünlere geçtiğimiz zaman bu değer on beş katına kadar ulaşacak. Bu direkt olarak çiftçimizin gelirine yansıyacağı için müthiş bir kalkınma projesi haline dönüşmüş olacak.
Devletimizin sayesinde ve Cumhurbaşkanımız sayesinde Bozçalı bu sene devlet su işlerinin imkanlarıyla suya kavuştu ve şu anda mevcut arkamızdaki olan sistemle tarlalarımızı rahatça sulatma şansımız var. Tabii bu sistemle suladığımız zaman inşallah verim de yüksek alırız, rekolte de verim yüksek alırız. Geçen sene e, pamuklardan dört yüz elli kilo, bu sene altı yüz kilodan aşağı inşallah e, aşağı olmaz yani.
Bir an önce Silvan projesinin faaliyete geçmesini tabii biz de bunu canı gönülden istiyoruz. Tabii bu geçtiği zaman da Türkiye'ye katkısı olur. Hiç dışarıda herhangi bir ihtiyacımız da inşallah olmaz. Buğdayımız da çok, pamuk da çok, mısırımız da çok. Yani tarlamız sulanırsa herhangi bir yerde ihtiyacımız alma ihtiyacımız kalmaz. Ben bunu kesinlikle söyleyebiliriz yani.
Daha önce D S İ kanalı olmadan arpa buğday ekmek zorunda kalıyorduk. D S İ müdürüne çok teşekkür ederiz. Onun sayesinde şu an sulu tarıma geçtik. Sulu tarımda da pamuk, mısır, sulu buğday ekiyoruz. Şu an sulu tarıma geçtiğimiz için çok şanslıyız. Verimimiz dört beş kat arttı. İşte tarlamıza daha iyi dört ele sarılıyoruz. Tarım Bakanımız, Cumhurbaşkanımız ve başta D S İ müdürümüz, hepsine çok teşekkür ederiz.